Merhaba, bu güzel sonbahar gününde ve böyle güzel bir ortamda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün size Fiat ailesinin sportif görüntüsüyle dikkat çeken beş yüz L aracımızın tanıtımını yapacağız. Ee, birlikte detayları hemen inceleyelim. Aracımızın ön bölümüne baktığımızda farlarının konumlandırılmasıyla ve ızgara yapısıyla crossover görünümünü sevimli bir şekilde ortaya koymuş aracımız. Aracımızda ön bölümde viraj aydınlatmalı ön sis farları, L E D gündüz farları bulunmakta. beş yüz L Cross aracımız benzinli bir dört Fire doksan beş beygirlik motora sahip. altı ileri şanzıman ve ortalama yakıt tüketimi de altı buçuk litre, gayet güzel bir düşük bir yakıt tüketimine sahip. Aracımızın yan bölümüne baktığımızda elektrikli buğu çözücülü yan dikiz aynaları, mat krom kaplı kapı kolları, on beş inç stil kapak jantları ve ayrıca çift renk seçeneği bulunmakta. Tavan rengi ve gövde rengini farklı olarak alabiliyorsunuz. E, bu şekilde çift renk aldığınızda daha tarz bir araca sahip oluyorsunuz. Arka bölüme baktığımızda farların çerçevesi ve tampon görüntüsüyle gayet şık bir hava yakalanmış. Aracımızın dört yüz on iki litrelik bagaj hacmi var. Bagaj örtümüz, e, dilerseniz üç kademe mevcut burada. üç kademede konumlandırıp altta saklama bölmesi oluşturabiliyorsunuz. Bir dipnot daha söyleyelim. E, arka koltuklarımız kızaklı. Kızakları kaydırdığınızda bagaj hacmimiz dört yüz elli beş litreye ulaşıyor. Aracımızın iç detaylarına baktığımızda yüksek konumlandırılmış koltukları gözümüze çarpıyor. E, hız sabitleme sistemi ve hız sınırlayıcı aracımızda standart sunuluyor. yedi inçlik Uconnect, e, Apple CarPlay ve Android Auto destekli Uconnect mevcut aracımızda. Start Stop özelliği var. İsterseniz devre dışı bırakma butonu da mevcut aracımızda. Çift e, U S B girişi e, bulunmakta. Ayrıca üç buçuk inçlik renkli T F T ekran var. Hız göstergesi, e, termometre e, ve vites geçişi uyarısı da mevcut. Ayrıca Fiat ailesinin en geniş e, görüş açısına sahip aracın içindeyiz şu an. E, ön direklerine baktığımızda e, ölü alanları e, tamamen kaybedip ortadan yok edip e, görüş açımızı kolaylaştıracak, konforlu bir sürüş sağlayacak, rahat bir sürüş sağlayacak e, ara, direk aralarına cam yerleştirilmiş ve e, camlarımız da gördüğünüz gibi geniş tutulmuş ki daha rahat e, bir sürüş sağlayabilelim. Siz de bu tarz araca sahip olmak ve yakından incelemek istiyorsanız Yön Otomotiv showroomlarımıza sizleri en kısa zamanda bekliyoruz.